Abi abi M S I Aegis kasasını bana gönderir misin? Hemen gönderiyorum, yarın sende. Abi <laughs> ben ne yapacağım? Ha? Test ediyoruz oğlum. Herkese merhaba arkadaşlar, Frekans'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam bir fiyat performans canavarı olan M S I'nin B üç yüz elli Tomahawk anakartını inceleyeceğiz. Hadi gelin hemen başlayalım.
Şık ve donanımlı bir kutuyla gelen ürün ilk bakışta malzeme kalitesinin inceliğiyle ben buradayım demeyi başarıyor. A M D'nin yeni Ryzen işlemciler için üretilen orta seviyenin bir tık üstü olabilecek kart, fiyat performans tutkunlarını overclock açısından da tatmin edebilecek. B üç yüz elli chipsetin nimetlerini her açıdan kullanabileceğiz. Kartı daha yakından tanımak gerekirse yirmi dört pin A T X ve sekiz pin E P S güç konektörlerine sahip kart, Ryzen serisi işlemcileri dört artı iki fazlı güç devreleri ile destekleyebilecek. Anakartımızın arka kısmındaki bağlantıları sizler de görebilirsiniz. Standardın dışında Type-C bağlantısı ve altın kaplama stereo çıkışları dikkatimizi çekti. Görebileceğiniz üzere anakartta ağır kaplama metal soğutucular kullanılmış. Dokunduğunuz zaman soğutma açısından üst kalite malzeme olduğunu anlayabiliyorsunuz. Optimize edilmiş hatlar ve izole bellek devrelerimize söyleyecek bir söz bulamıyorum. Yine üst kalite anlayışı burada da görebiliyoruz. Anakartımızın altmış dört gigabayta kadar D D R dört destekli olduğunu söyleyebiliriz. Overclock ile üç bin iki yüz megahertz hızlarına kadar desteklemekte. Ekran kartlarını eğilme ve A M I girişiminden koruyan X on altı P C I Express üç nokta sıfır konektörü ben buradayım demiş. Diğer girişlerimiz ise X dört olarak karşımıza çıkıyor. Anakartımız Crossfire destekli olsa da en ideal deneyimi yansıtacak kadar değil. Ek olarak diğer donanımlar için de P C I ve X bir girişlerimiz de bulunmakta. Ayrıca anakartımızın P C I Express Gen üç X dört üzerinden N V M E desteği de sunduğunu belirtelim. B üç yüz elli Tomahawk en son depolama standartlarını destekliyor. Bu da en hızlı harici depolama birimlerini bağlamanıza olanak sağlıyor. Anakartta en çok hoşumuza giden özellik ise ses kartının harici bir ses kartı gibi izole edilmiş olması ve özel kapasitörlere yer verilmesi. Daha parlak ve temiz ses için senelerdir anakartlarda olması gereken bir şeydi ve bu hususta beğenimizi kazandı. Standart otuz iki ohm yerine altı yüz ohm değerlerine çıkabilmesi ise her türlü kulaklığı bir amfi edasında destekleyebileceğini gösteriyor. Avantaj sağlayan ses takibini üst seviyeye taşıyan Nahimic iki özelliği de ses konusunda ihtiyaçlarımızı karşılayacak kıvamda. Click BIOS beş destekli anakart, tam oyuncuların hoşuna gidebilecek özel ayarlara sahip bir BIOS ile gelmekte. Özellikle hız aşırtma konusunda kapıları sonuna kadar aralayabileceğimizi düşünüyorum. Anakartta görüntü bağlantıları olsa da bunlar Ryzen işlemciler için değil de daha çok A P U'lar için düşünülmüş. Tasarımsal zenginliği içimize sonuna kadar işleyebilen anakart, dahili aydınlatması sayesinde de tam anlamıyla bir oyuncu dostu gibi bizlere merhaba diyor. En son BIOS güncellemesiyle birlikte daha yüksek frekanslı belleklere destek sunan kartın daha çok güncelleme alacağını söyleyebiliriz. Gerçekleştirdiğimiz testlerde otuz dokuz derece dolaylarında seyreden kart, işlemci çekirdek voltaj sınırlarını zorladığımız halde bana mısın demedi. Ryzen bin yedi yüzü hava soğutma ile rahatlıkla dört nokta sıfır gigahertz hızlarında kullanabildik. Testler boyunca sistem takılmalarına ya da kilitlenmelerine rastlamadık.
S S D'lerin tam performansını alabildiğimiz SATA kontrolcülerin ve U S B bağlantı hızının şekli de ortada. Özellikle dört K oyun oynarken sınırlarını daha fazla zorlayabildik. Stabilite bakımından bizi tatmin etti. Yer yer oyun performansını ve benchmark skorlarını ekrana yansıtacağız. En son güncelleme ile birlikte Ryzen beş serisi işlemcileri de destekleyebildiğini söyleyebiliriz. Bu açıdan M S I'nin desteği elden bırakmadığını görebiliyoruz. Güncel teknolojilerle pekişmiş, güçlü ve uygun bir anakart arıyorsanız tam size göre.
Sonuç olarak şunları söyleyebilirim ki tek ekran kartıyla maksimum performansa erişmek istiyorsanız B üç yüz elli gerçekten de başarılı bir anakart. Bu hususta güncel teknolojileri de desteklemesi cabası. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Elim ayağıma dolandı. Görüşürüz. <laughs>